Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tarifim var. Bugün birlikte waffle yapacağız arkadaşlar. Waffle makinem yok, waffle yapamıyorum diye üzülmeyin. Waffle yapacağız, hem de tavada yapacağız waffle'ımızı. Öncelikle malzemelerimizi öğrenelim. Malzemeler: on adet waffle için dört adet yumurta, dört yemek kaşığı şeker, iki su bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, sekiz yemek kaşığı un. Üzeri için Nutella, muz, çilek, kivi, çikolata sosu, damla çikolata, fındık, ceviz, Hindistan cevizi. Şimdi waffle'ımızın yapılış aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, karıştırma kabımıza dört adet yumurtamızı kırdık. Bunun üzerine dört yemek kaşığı toz şeker ekliyoruz. Bu verdiğim tariften on adet waffle çıkıyor. Siz daha az yapmak isterseniz verdiğim ölçünün yarısını baz alarak uygulayın. Şimdi yumurta ve şekerimizi köpük köpük olup krema kıvamına gelene kadar çırpıyoruz. Bu şekilde olunca bildiğiniz gibi yumurta kokusu olmuyor. Yumurta ve şekerimizi çırptık. Şimdi bu karışıma iki su bardağı süt ekliyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Bir paket vanilyamızı ekliyoruz. Bir paket kabartma tozumuzu ekliyoruz. sekiz yemek kaşığı tepeleme unumuzu ekliyoruz. Unun miktarı az gelirse biraz daha ekleme yapabilirsiniz. Bildiğimiz bir kek hamuru yapıyoruz. Pankek hamuru gibi yapıyoruz. Karıştırıyoruz şimdi bir çırpma teli yardımıyla. Waffle'ımızın hamuru hazır. Şimdi ocağımıza tavayı koyup orada pişireceğiz. Şimdi waffle'ımızı pişirme aşamasına geçiyoruz. Tavamızı ocağımıza alıyoruz ve tavamızı bir keze mahsus olmak üzere güzelce yağlıyoruz. Daha sonraki pişirmelerimizde kesinlikle yağ eklemiyoruz ama ilk pişirmemizde tavamıza bir miktar yağ ekliyoruz yapışmaması için. Bu şekilde kepçe yardımıyla waffle hamurumuzdan tavamıza döküyoruz ve kepçemizin diğer yüzüyle şöyle hamuru yayıyoruz. Pişmeye başlıyor. Şöyle bir spatula yardımıyla kenarlarından hafifçe kaldırıyoruz öncelikle. Diğer yüzünü çeviriyoruz.
Aynı krep gibi yapıyoruz aslında. Krep, pankek aynı mantıktalar. İlla ki waffle makinesinde yapacaksınız diye bir şart yok. Gayet güzel oluyor tavada da. Ben kaçıncı yapışım bu? Gayet severek yiyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde waffle'larımızı pişirdik. Tavada yaptık. Şimdi üzerine meyvelerini döşememize sıra geldi. Bu şekilde meyvelerimizi de güzelce yıkadık. Daha sonra dilimledik. Bir tane waffle'ımızı tabağımıza yerleştiriyoruz. Nutella'mızdan bir miktar alıp tabanına Nutella sürüyoruz. Dilimlemiş olduğumuz kivilerden waffle'ımızın üzerine sıralıyoruz. Daha sonra muzlarımızı sıralıyoruz. Şimdi çileklerimizi sıralayalım. Evet, üzerine bir miktar çikolata sosu gezdirdik. Evet, üstüne ceviz ya da fındık içi biraz serpiştiriyoruz bu şekilde. Daha sonra bir miktar Hindistan cevizi serpiştiriyorum. En son olarak üzerine rendelenmiş çikolata parçacıkları serpiştiriyorum. Evet, bu şekilde waffle'ımız hazır. De söylediğim gibi üzerine dilediğiniz şekilde şekillendirebilirsiniz. İstediğiniz meyveyi, istediğiniz çikolatayı ve benzeri türlerini koyabilirsiniz. Diğer tarif ve videolarıma ulaşmak istiyorsanız abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz.